Merhaba arkadaşlar. Bugün yine üyelerle oynuyorum. Zayah'la arkadaşız. Zaten siz de tanıyorsunuzdur artık. Oyun başlamadan Karma şey diyordu. 6 oyundur kazanıyorum. Karma ile ezemeyeceğim hiçbir şey yok falan diyordu. Umarım öyle olur.
Wild Rift'e hoş geldin.
Karşımda Kassadin var.
Kalbimde hala karanlıktan bir parça var.
Kassadin büyü direnci olduğu için sıkıntı.
Ama beni tüketmesine izin vermeyeceğim.
Ama erken safhada kill alamazsa onun da oyunu gidiyor.
Harekete geçti.
Eğer Rengar bana doğru oynarsa ya da bota oynarsa biz çok rahat kazanırız bu oyunu. Sadece yani AP varken iki tane
Tutuşan her yeni yıldız içimdeki gölgeleri hapsediyor.
niye Diana aldı botu onu anlamadım.
Parla ve sön.
Bir de bugün balkonu falan temizledim ben. Abi belim falan koptu ya. Malum seçim yaklaşıyor. Artık balkonda izleriz.
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var. Uzayın suskunluğu seni saracak.
Ben böyle söylediğim zaman da böyle ne boş konuşuyor falan filan. Ama bence normal hayattan da konuşmamız lazım. Diğer türlü insanlar şey sanıyor. Bu kız sadece oyun oynuyor.
Işığın incelikleri ne muhteşem.
Her yemek de yapıyorum, temizlik de yapıyorum.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Yani Riven'i gördükten sonra Diana çekmek ne kadar doğruydu.
Görevime ve ışığa bağlıyım.
Tuhaf yani.
Varoluşu durduramazsın. Orada kal.
Kha'Zix geldi ya. Normalde keserdim ben bu adamı ama Kha'Zix geldiği için
Asaletle.
risk atmak istemedim.
Uzay sonsuzluğuyla parlıyor. Issız sessizliğin eziyeti.
Yani takım savaşlarına falan Rengar direkt Soraka'ya tek atsa çok rahat kazanırız biz bu oyunu ya.
Evren karanlıktan yeterince çekti.
Adam maviye gideyim yardım edeyim. Rengar da öne geçsin hem.
Kozmos hayatla dolsun.
Bir de kill bende kalsa çok güzel olur.
Yıldız ışığı bitmez.
Katledildi.
Neyse Rengar'da kalsa olsun.
Işıktan zamanı, yıldızlardan gücümü alıyorum. Kalbimdeki karanlığı inkar etmiyorum. Ama beni ele geçirmesine izin vermem.
Adam yukarı gidiyor da bizimkiler görmedi mi acaba?
Kaçınılmazdan kaçılmaz.
Yetişemem ki ben oraya. Bir de Rengar'a yardım edeceğim diye geriye düştüm. Minyon alamadım. Keşke yardım etmeseymişim yani.
Rakip seriye bağladı.
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Böyle oluyor. Ben ne zaman jungle'a yardım etsem benim jungle saçma salak oynuyor. Haritaya da bakmıyorlar. Yani Diana zaten lane'i kaybetmiş. Niye sen Diana'ya oynuyorsun ki hala?
Kozmik Saray için.
Yani Diana orayı kazanamaz. İmkanı yok. Ya onun yerine botu oynasa sürekli ya da mid'e gelse böyle olmaz.
Yıldızların sana garezi var. Kozmos hayatla dolsun.
Ölmedi ya.
Gökyüzü yanında. Kalbimdeki karanlığı inkar etmiyorum.
Yani seviyede de geri kaldım bu yüzden. Yani adama gittiler 2 tane asist verdiler.
Ama beni ele geçirmesine izin vermem.
Bir de zaten Kha'Zix geldi. Ben bizim jungle'a yardım edeceğim diye geç base attım.
Tutuşan her yeni yıldız içimdeki gölgeleri hapsediyor.
Bilmiyorum ya, kendi kendimi düşürdüm şu an. Şimdi bazı şampiyonlara karşı öne geçmek zorundayım. Bu da yani Kassadin de bunlardan bir tanesi. Zaten adamın büyük kalkanı var.
Işıktan zamanı, yıldızlardan gücümü alıyorum.
Bir kill falan alıp öne geçseydim direkt tekleyebilirdim ben bu adamı. Rengar inatla Riven'e gidiyor ya.
Evren karanlıktan yeterince
Bak SS atıyorum, görmüyordu adam bak. Gidip ölecek şimdi. Çıldırtacak beni. Şaşmıyor abicim, şaşmıyor ya. Adam 70 tane totemin üstünden gide gide gitti yani, geçe geçe gitti.
Işığın incelikleri ne muhteşem.
Bir de Riven kaçabiliyor yani. Riven'e niye şey yapıyor ki, gank atıyor anlamadım yani. Onun yerine bot oynasa, ADC kastıysa şu an oyun başka seviyedeydi ya.
Göklerin ateşi.
Hani kaybetmiş koridoru yatırım yapmak ne kadar doğru.
Uzay sonsuzluğuyla parlıyor.
Bak şu adama bir tane kill, 3 tane asist verdiler.
Kozmik saray için.
Ben bu adamı nasıl tutacağım şimdi lane'de yani? Bir kez de yardıma gelmedi. Gank atmadı. Ben nasıl yardım? Ne yapacağım yani? Rengar zıplayacak mı acaba?
Görevimi ve ışığa bağlıyım.
Rakip takım ejderi katletti.
Şimdi sıçra atacağım. Sonra ulti atacak. Boşu boşuna gidip ben öleceğim.
Yıldız ışığı bitmez. Kozmik darbe.
Biz bu oyunu kaybettik. Bak bu kadar net söylüyorum. 1'e 5 olmuş skor.
Üst kule saldırı altında.
Bizim jungle inatla Riven'e gank atıyor. Yani Diana zaten gitti, o orayı kaybetti yani. Niye oraya oynuyor anlamadım. Hala çözemedim.
Güzel, canlı ve güçlü.
Ve her gittiğinde Kassadin ölüyor.
Varoluşu durduramazsın.
Bilmiyorum ya.
Işığın incelikleri ne muhteşem.
Bak o kadar fitledin diyorum. Adam yine yardıma gelmiyor. Bir kez yardıma falan gelse bana. Şu adamın vurduğu hasara bak.
Kozmos hayatla dolsun.
Takımından biri katledildi.
Yani tek yapması gereken arkadan dolaşıp Soraka kesmekti yani. Oyunun başında da bot oynaması gerekiyordu.
Karanlık
Bottaki kule gittikten sonra bota gidiyor. Ama kimse de vermiyor su. Verelim bitsin ya. Kaybettik zaten. Ben geriye düştüm. Bu saatten sonra toplayamam. Bizim bot da gitti. Diana zaten kötüydü.
Uzay sonsuzluğuyla parlıyor.
Adam 2-0-2 oynuyor. 5K farmı var yani.
Ezeli şiddet.
Rengar çok yanlış oynadı ya. Çok yanlış oynadı. Ya o kadar yardım ettim adamı.
Gökyüzü yanında.
Öne geçmesi gereken yerde kendi kendini geriye düşürdü.
Göklerin gücü.
Bu adamı dalıyordu. Bu adam çok kastı. Kesemeyiz ki biz bu adamı.
Güvende.
Şuna bak ya.
Takımından biri katledildi.
Evren karanlıktan yeterince çekti.
Odaklan.
Göklerin ateşi.
Görevime ve ışığa bağlıyım. Ezeli şiddet. Gökyüzü yanımda.
Bak yine Rengar gidip Soraka'ya vurmuyor ya. Yine vurmuyor ya.
Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Ya bekleyecek, pusacak, kesecek adamı yani. Soraka'yı kesecek ve oyunu kazanacağız yani. Adam arkadan yavaş yavaş can veriyor herkese. Bizim Rengar inatla Riven'e dalıyor, anlamıyorum ya. Riven main mi ne? Adam aldığı için sinirlendim mi anlamadım yani.
Kalbimdeki karanlığı inkar etmiyorum. Ama beni ele geçirmesine izin vermem.
Bizim bot da gitmiş ki. Bizim bot da kaybetti.
Boz ve püskürt.
Biz her lane'de kaybettik yani bu oyunu.
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Yazamadım da anlamıştır herhalde.
Rakip durdurulamıyor.
Görevime ve ışığa bağlıyım. Gece yarısı.
Rakip katledildi.
Işıkla korun.
Saldırı altında. Seriye bağladı.
Gitse Soraka kesse <clears throat> biz burayı daha çabuk kazanacağız.
Üst kule saldırı altında.
Hayır bunlar Diana ile Pire falan da değil. Niye bu kadar Diana'yı oynadı anlamadım. Bizim 6 oyunluk galibiyet serisindeki Karma. Yenemeyeceğim şampiyon yoktu yani. Karma 0'a 3 oynuyor. Hep böyle oluyor biliyor musunuz? Yani normalde iyi oynar, bana gelince kötü oynayası tutuyor herkesin.
Kalbimdeki karanlığı inkar etmiyorum. Ama beni ele geçirmesine izin vermem.
Rakip takım ejderi katletti.
Güvende.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Göklerin ateşi.
Takımından biri katledildi.
Işıkla korun.
Ne diyeyim? Sıkıldım.
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Yani 5-18 yeniliyoruz. Sur da vermiyor bizim takım.
Kozmik saray için.
Yani 2 gündür ölmesem ya.
Ezeli şiddet.
Üf.
Karanlık fısıltılar beni boğuyor.
Şu midin haline bak. Ya 2 gündür aram oynuyordum. Bir dereceli gireyim dedim. Oyuna bak.
Odaklan.
Hani bana oynama fırsatı vermedi oyun direkt. Direkt karşımdaki adam kasıp geldi karşıma hani. 7-1 oynuyor ya. Ben yine iyiyim bak. Adamın 9K farmı var, benim 8K. Ben yine iyi topladım yani. Farmda falan geriye düşmedim ama. Bizim takımın bana hiçbir faydası yok.
Evren karanlıktan yeterince çekti.
Bak şimdi gidecekti Rengar arkadan kesecekti Soraka'yı.
Kaçınılmazdan kaçılmaz. Güzel, canlı ve güçlü.
Yani her lane'i kaybettik ya. Mid dahil her şeyi kaybettik.
Işığın incelikleri ne muhteşem.
Rakip katledildi.
Işıkla korun. Kozmos hayatla dolsun. Uzay sonsuzluğuyla parlıyor. Parla ve sön.
Bir de oyunlarda şöyle oluyor.
Bizim kozmik niyetimizi anlamak akılsız ölümlülere düşmez.
Oyunda en çok hasarı ben vuruyorum ama ben kaybediyorum. Yani en fazla hasarı vuran da benim. Bak şu Kassadin'den benim hasarım daha fazladır. Oyun sonu bakacağım o hasarlara da.
Kalbimdeki karanlığı inkar etmiyorum. Ama beni ele geçirmesine izin vermem.
Adamlar çünkü KS üzerine alıyor bütün killleri.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Işığın incelikleri ne muhteşem.
Rakip seriye bağladı.
Yıldız ışığı.
Seriye bağladı. Buraya kadar. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Yani 8 kill'in 5'inde varız, yine iyi.
Işıkla korun. Varoluşu durduramazsın.
Başka yapacağım hiçbir şey yok çünkü benim bu saatten sonra.
Çünkü ben de öne geçemedim ve hani normalde tek atarım ama atamıyorum. Bir de şey muhabbeti vardı ya, onu da söyleyeyim. Yok sup denmezmiş, sap denirmiş. Aynen sap aldım diyeyim ben böyle. Ne bileyim saçma sapan. Biliyorum ben İngilizcesinin support olduğunu. Nasıl okunduğunu. Ama kısalttığın zaman da sap demek güzel durmuyor yani. Lüks değil lux olduğunu da ben biliyorum. Ama ben böyle söylemek istiyorum. Yani anlamıyorum ya. Bin defa söyledim bunu, hala aynı yorumlar yapılıyor yani.
Yıldızların sana garezi var.
Bir de yazmış yorumlarımı siliyorsun. Niye yorumlarımı siliyorsun? İşte karşıma gelme oyuncu. Cart curt falan bilmem muhabbetleri çevirmiş. YouTube'da filtreleme sistemi var. Küfür, hakaret veya kötü bir şey yazdığı zaman YouTube otomatik olarak senin yorumunu zaten siliyor.
Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Yani ben oturup da milletin yorumunu silmiyorum. Ben yorumlara bakmıyorum bile doğru düzgün. Sadece yukarıda bildirimler gelince bakıyorum ya da zamanım varsa okuyorum.
Göklerin gücü!
Ben bugüne kadar yorum sildiğimi hatırlamıyorum ya. Yani herkes de var ya bir tane fasulye de kendini nimetten sanıyor diye. İşim gücüm yok, bir tane kişinin yazdığı yorumları sileceğim. Yani bize bir de özel olarak sadece onun yorumlarını sileceğim yani.
Uzay sonsuzluğuyla parlıyor. Issız ve boş bir eziyet.
Böyle insanlar değişik ya, anlamıyorum yani.
Rakip takım ejderi katletti.
Böyle taktığımdan falan da değil yani. 10 defa söylüyorsun. Hala diyor ki ekleyelim oynayalım işte abla bizle oyna falan filan.
Güzel, canlı ve güçlü.
1000 defa dedim ki ben sadece kanal üyeleriyle oynayacağım. Öbür türlü arkadaşlık listem doluyor. O zaman diğerlerine yanlış olur. Ben de o yüzden kanal üyelerine ayrıcalıklı olsun diye sadece onlarla oyun oynuyorum.
Uzayın suskunluğu seni saracak.
Mesela bunu da 1000 defa söyledim. Hala soruluyor. Yani anlam veremiyorum gerçekten ya.
Bizim kozmik niyetimizi anlamak akılsız ölümlülere düşmez.
Yani ister istemez insan geriliyor. Yani aynı şeyleri 1000 defa soruyorlar. 1000 defa cevaplıyorsun.
Kozmik saray için.
1001 kez sormaya devam ediyorlar. İyi, adamların baron almasına da yardım ettim. Daha hızlı biter oyun.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
0-6 ya. Allah'ım 0-6 karma var.
Bizim kozmik niyetimizi anlamak akılsız ölümlülere düşmez.
Yani dediğim gibi yani biraz baksalar, dikkatli dinleseler ya da profilden falan baksalar zaten görecekler.
Göklerin ateşi.
YouTube'da filtreleme sistemini nasıl bilmiyorlar onu da anlamış değilim. Ya ben o kadar işsiz bir insan da değilim. Oturup bir kişinin yorumlarını sileceğim.
Görevime ve ışığa bağlıyım.
Tanımam etmem yani. Ne garezim olacak sana.
Kaçınılmazdan kaçınmaz.
Ne yazdın ki bakalım, YouTube filtreledi yorumunu paylaşmadı. Bir sürü yorum attım, yarısını siliyorsun diyor. Bakalım ne yazdın da filtrelemeye takıldı.
Işık tufanı! Uzayın sınırsızlığında düşünecek çok zaman var.
Ha bak ben yine insan gibi cevabını da yazıyorum, onu da anlamıyorlar.
Hani diyorum ya, hani ne yaşıyoruz ben anlamıyorum ya.
Kozmos hayatla dolsun.
Vallahi anlamıyorum.
Asaletle.
Yani Atatürk'ün bir sözü var ya, Türk milleti zekidir diye. Bazen gerçekten o sözü sorguluyorum ya.
Işıkla korun.
Sorgulatıyorlar bana.
Prizmatik yangın.
Takımından biri katledildi.
Hani mantıklı bir şey sorulsa anlayacağım da.
Işığın incelikleri ne muhteşem.
Mantıklı hiçbir soru gelmiyor gerçekten. Hani var bazen, yok abla şöyle yap, böyle yap, böyle oyna falan. Hani eleştiriye, yoruma da açık bir insanım. Ama bazıları o kadar saçma ki yani ne yaşıyor bu diyorum ya. Neyse kaybettik, belliydi zaten.
Uzayın suskunluğu sizi saracak.
Leş gibi bir oyun oynadım. Takım da çok kötüydü. Yapacak bir şey yok. Uzun süre daha dereceliye girmeyeceğim ya. Vallahi içim kıyıldı yani. Elmasla zümrüt arasında gidip geliyorum sürekli. En fazla hasar bende.